Konuşamıyorum. Yok. Evet. Batshil SFX. Kanalımızın adı bu. Sevmiyorum. Bir şekilde bir şeyler Ne yapacağımızı tekrar çek. Bu videoda ne yapacağımızı ve daha sonraki videolarımızda ne yapacağımızı merak ediyor olabilirsiniz. Etmiyor da olabilirsiniz. Ama ben size anlatacağım. Plastik makyaj dediğimiz bir olgu var. Bu plastik makyajda daha çok tabii ki farlar, rujlar her şey kullanılıyor ama vücut boyaları, onun dışında lateksler, silikonlar, bunun için gerekli malzemeler var işte. Onlarla size elimden geldiğince hayallerimdeki makyajı çıkarmaya çalıştım. Bu yeni yıl makyajı olacak. Kurabiye kız makyajı yapıyorum. Yeni yıldan 5 gün falan geçti, bir hafta geçti ama herkese iyi dileklerim var. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Dünyaca gerçekten kötü durumdayız. Umarım bu yıl düzelir. Herkesin dileği budur. İşte yani size kötü şey dileyecek değilim herhalde. Git araba kazası yap falan yani. Olacak şeyler değil. Neyse. Bu makyajımda görüşmek üzere ve sonra videolarımın devamı gelecek. Ha bu arada ben Hilal. Bir de arkada gizli kahramanım var. O da Batu.
Selam. Bu videomuzda size çok ponçik bir makyaj yapacağız ama önce Hilal'in yaptığı şu harika başlığa bir bakalım beraber. Yine alüminyum folyo, makas ve tabii ki silikon tabancası, bir sürü boya ve ilginç bir şekilde yılbaşında satılan şu çok tatlı çiçeklerden aldık. Önce kafamızın çevresine uygun bir çember yapıyoruz. Sonra o çemberin üstüne koyacağımız süslemeleri tutsun diye dikdörtgen bir parça kesiyoruz. Biraz kalın olsun. Bu dikdörtgenin üstüne baston ve şemsiye şekerlemelerle kurabiye adamlar koyacağız. Zaten videonun başında da gördünüz aslında. Baston için alüminyum folyoları silindir haline getirdik. Ortadan kestik, sonra da ucunu büktük. Kurabiye adamları da alüminyum folyodan yaptığımız levhanın üzerinden makasla o şekli vererek kestik. Bütün figürlerimiz hazır. Şimdi onları boyayabilmek için üzerlerini kağıt bantla kaplıyoruz. Bundan sonrası boyamaktan ibaret. Biz boyarken yine vücut boyalarını kullandık.
Geldik başlığın son adımına. Yaptığımız süslemeleri sıcak silikon kullanarak önceden hazırladığımız ve boyadığımız başlığın üstüne yapıştırıyoruz. Bu lanet olası yaprakların hepsinin ucunda diken var dostum. Ama çok sevimli oldu. Siz de yapın, gerçeğini görün, kafanıza takın veya odanızda dursun. Çok şirin.
İnce uçlu bir fırça alıyoruz önce. Ve yakamızı, boynumuzu, ceplerimizi, kravatlarımızı her yeri tekrar çiziyoruz. Sonra onları boyuyoruz. Güzelce istediğimiz renk, istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ama tabii ki yılbaşı temalı olduğu için dedim yeşil yapalım, beyaz yapalım. Bir de bizim kurabiye kızımız kahverengi olmalı. Unlu olmalı. Üzerinde böyle susam tarzı şeyler olmalı değil mi? Neyse onları sonra yapacağız. Şu an Noel Baba yapıyoruz. Tam bir ponçik. Şuna da bir bakın. İşte öyle. Oh, elma geliyor, geliyor, geliyor ve yedik. Her şeyi güzelce boyadığımız emin olduktan sonra gölgelemeye geçiyoruz. Ben güzelce boyadığıma emin olamadım aslında. Yeşil boyam gerçekten pıtır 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 şeyler yapıyordu. Ama olsun, şu an gölgelemedeyiz. Işığın ne taraftan geldiğini hesaba katarak ışığın geldiği açının sonuna daha koyu bir renkle gölgeleri yapmaya başlıyoruz. Oh oh suyundan da. Evet. <clears throat> Ciddi olalım. Şimdi gözleri geçtik. Sadece ana hatlarını çiziyoruz. Çünkü kahverengi boyayacağız yüzümüzü, karışmasın. Yani benim işim kolay olsun diye yaptım. Tabii sizin işiniz kolay olsun diye de yapabilirsiniz. Neden olmasın? Şimdi boyamaya geçtik. Böyle sanki duvar boyar gibi lap yalap şalap yalap şalap boyuyoruz. Beyazları alıyoruz alın bölgelerine. Ondan sonra yanakları, şakakları, her işte tam bilmiyorum ya. Türkçesini bile bilmiyorum onların. İşte oraları beyaz yapıyoruz. Kulaklarımızı da boyamadan geçmeyelim tabii ki. Evet, kaşlarımızı beyaza boyadık. Gözler, burunlar kıpkırmızı. Yeni dudaklarımızı mora boyayalım. Dedim pembemsi görüntüler yapayım.
Kenarlarına siyah çekerek daha da belirginleştiriyoruz. İki boyutlu bir görüntü kazanıyoruz ve ortasına beyaz sürüyoruz. Bu da ombre dediğimiz o geçişli mükemmel görüntüyü veriyor bize. Yeni dişlerimiz için karelerimizi çektik. Beyaz vücut boyasıyla diye böyle aşağıya doğru çekme hareketleriyle dişlerimizi tamamlamış oluyoruz. Daha sonra burnumuza şekerin tamamını yapmak için beyaz eyelinerla böyle bu ne ya? Pervane görüntüsü, evet. Aynen öyle. Pervane görüntüsü çiziyoruz. Gözler biraz zor oluyor tabii. Gözlerimi kapat, yani tipe bakar mısınız? Bunu yapmak benim bir saatimi aldı neredeyse. Tabii videoda kısa sürüyor ama öyle değil işler. Peruğumuzu da taktık. Başlığımızı da takıyoruz. Ve işte size kurabiye kız karşınızda her şeyle. Evet, komiklikler yapıyoruz. Eğlendiyseniz sevindim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.